Merhaba arkadaşlar, yine birlikteyiz. 12. sınıf konuları ile ilgili soru çözüm videosu yapacağım. Nitelik Yayınları Yaprak Testinden toplam 11 tane soru var, onları çözeceğiz. Bu konuyla ilgili konu anlatım videosu var arka tarafta. Açıklamalar bölümünde o konu anlatım videosuna ulaşabilirsiniz. Her konu anlatım videosunun altında PDF dosyası var. O PDF dosyasını ben konuyu anlatırken siz de doldurup birlikte işlerseniz daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bunun yanında kütle çekim alanı ve elektrik alanı karşılaştırmıştım serbest kürsüde. Onu da inceleyin derim. Tabii ki kitap çekilişlerine de devam ediyoruz. Her video için, mümkün olduğunca her video için kitap çekimi yapacağım. Yorum yapmayı da unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ki son zamanlarda unutuyorsunuz beğenmeyi, onu fark ettim. Beğenmeyi ve o bildirim tuşuna basmayı da unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Evet, kütle çekimi ile ilgili, yani kütle çekimi ve Kepler yasaları ile ilgili soru çözüm videosuna başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Bir gezegen Güneş etrafında elips yörünge üzerinde dolanmaktadır. Gezegen K'den L'ye T sürede, yani şu hareketini T sürede tamamlıyormuş. L'den K'ye 4T sürede, yani şuradan itibaren buradan geliyor 4T sürede tamamlıyor. Yani toplam hareketi 5T sürede tamamlamış. Güneş ile gezegeni birleştiren doğru parçasının bu hareketler sırasında taradığı alanlar sırasıyla A1 A2 oranı nedir? Kepler yasaları neydi? Birinci yasamız neydi hatırlamıyorum inanın. Birinci yasa yörüngeler yasası. Yani bir gezegen güneş çevresinde dolanırken eliptik yörüngelerde dolanır ve odaklarından birinde, yani bu elipsin odaklarından birinde de güneş bulunması gerekir. Buna yörüngeler yasası diyorduk. İkinci yasa ise alanlar yasasıydı. Bir gezegen hareket ederken gezegenle güneşi birleştiren çizginin taradığı alan, yani şu birleştiren çizgi bu. Bu çizginin zamanla taradığı alan, hatta bu merkeze kadar çizelim. Bunun zamanla taradığı alan eşit sürede eşit alanlar olacaktır. Mesela buradan t sürede gelmişse burada A alanı taradı ve şu hareketi de toplam 4T sürede tamamladığı zaman buradaki taradığı alan 4A olacaktır. Aslında sorumuzun cevabı burada. Alanlar yasası. Yani burada K'den L'ye gelene kadar T süresi geçmiş ve taradığı alan A ise L'den K'ye gelene kadar 4T süresi geçtiği için taradığı alan 4A olacaktır. Yani oranımız 1/4 olacak.
Üçüncü yasa ise bir gezegenin güneş çevresindeki dolanmasında periyodun karesi ile gezegen güneş arası mesafenin küpü hep sabit bir sayıya eşitti. Ve bütün gezegenler için de bu aynıydı. Fakat şuna dikkat edeceğiz. Mesela K'deki eleman dünya ise dünyanın çevresinde dolanan bir uydunun T kare bölü R küpü, güneşin çevresinde dolanan bir Venüs'ün T kare bölü R küpüne eşit değil. Aynı eksen etrafında dolanması gerekiyor. Yani dünyanın çevresinde dolanan bir A uydusu ile bir B uydusu için bunu yazabilirsiniz. Ya da güneşin çevresinde dolanan X gezegeni ile Y gezegeni için bunu yazabilirsiniz. Evet, devam edelim ikinci sorudan. Dünya merkezinden R ve 9R uzaklıkta dolanmakta olan K ve L uydularının periyotları oranı nedir? Biraz önce söylemiştik. Neydi? T kare bölü R küpleri eşit olacaktı. Yani bunlar sabit bir sayıya eşittir. Birincisi için yazarsak, birincisinin periyodunun karesi, TK'nin karesi bölü yörüngesinin yarıçapı R'nin küpü eşittir TL'nin karesi bölü 9R'nin küpü. 9R'nin küpü ne yapar? 9'un küpü çarpı R'nin küpü. Ve şu R küpleri sadeleştirirsek, her iki tarafında karekökünü alırsak, TK eşittir TL bölü karekök içerisinde şu 9'u 3'ün karesi şeklinde yazarsak 3'ün karesinin küpü. Ve benim iyi bir matematiğim yok, bunu biliyorsunuz zaten. 3'ün karesini dışarı çıkaracağım ama bunu şöyle yazalım. 3'ün küpünün karesi diye yazalım. Ve şu kare, şu karekökü götürürsün. TL bölü 3'ün küpü olsun. Bizden istenen TK bölü TL. TK'yi TL'ye bölersek 1 bölü 3'ün küpü olur. 3'ün küpü de 27 olacaktır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, 3'ten devam edelim. İki gezegenin kütleleri oranı mx bölü my 2, yarıçapları oranı rx bölü ry 4'tür. Gezegenlerin yüzeylerindeki çekim alanı. Bir gezegenin yüzeyindeki çekim alanını nasıl buluyorduk? Şu bir gezegen olsun. Gezegen olarak bunu düşünelim. Ve bu gezegenin yarıçapı R, kütlesi de M ise bu gezegenin yüzeyindeki çekim alanı G, evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü R kare ile bulunuyordu. Veya yüzeyinden daha uzaktaki bir yerdeki çekim alanını bulmak istiyorsak bu mesafeye D diyorsak bu durumda buradaki çekim alanı G, M bölü D'nin karesi olacaktır. Her iki gezegen için yazarsak Gx bölü Gy eşittir. X için yazıyorum. G kütlesi oranı 2 olduğu için bunun kütlesine 2M dersem bunun kütlesine M diyebilirim. X'in yarıçapına 4R dersem Y'nin yarıçapına da R diyebilirim. G 2M bölü 4R'nin karesi 16R kare.
Bölü G M bölü R'nin karesi. Dikkat edersek burada G, M ve R kareleri sadeleştirebiliriz. Yukarıda 2 bölü 16 yani 1 bölü 8 kalacaktır. Aşağıda da 1 olduğu için sonucumuz 1 bölü 8 olacak. Evet, gelelim dördüncü soruya. Bir cismin yeryüzündeki ağırlığı 540 Newton'dur. Cisim yer yüzeyinden yer yarıçapının yarısı kadar yükseklikte iken ağırlığı kaç Newton olur? Hemen yeryüzünü çizelim. Bu yer küremiz olsun. Buradaki ağırlığı 540 Newton. Dikkat edin, cisim yer yüzeyinden yer yarıçapının yarısı kadar. Yani şurası R yarıçapı, yer yüzeyinden R bölü 2 kadar ötedeyse. Buradaki ağırlık G üssü ne kadardır? Şu G ağırlığı diyelim. Hatta G demeyelim, P diyelim. Çünkü evrensel çekim sabitiyle karıştırabiliriz. O yüzden buradaki ağırlığa P üssü diyelim. Buradaki ağırlığa da P diyelim. 540 Newton, yani 540 Newton ağırlığa sahipken burada M çarpı G kullanacağız. Şurada ise ne kadar olduğunu bilmiyoruz, P üssü eşittir M çarpı G üssü olacaktır. Şimdi bunları oranlarsak 540 bölü P üssü eşittir G bölü G üssü olacak. G'yi yerine yazalım ve G üssüyü de yerine yazalım. G'yi yerine yazarsak evrensel çekim sabiti dünyanın kütlesi bölü R'nin karesi. G üssü yani şu noktadaki kütle çekim alanı evrensel çekim sabiti M bölü mesafe ise 1,5 R'dir. 1,5 R 3 bölü 2 R'nin karesi olacaktır. Şunun karesi 3 bölü 2 de 9 bölü 4 yapar. Ve burada G, M ve R kareleri sadeleştirirsek yukarıda 1 kalır, aşağıda ise 1 bölü 9 bölü 4 kalır. Yani 4 bölü 9 kalıyor. 9'u yukarı alırsak 9 bölü 4 olacaktır. Bu değer 540 bölü P üssüne eşitmiş. 540 bölü P üssü. Şurayı 9'da sadeleştirirsek 6 kere 9 54'tü. Burası 60 kalır ve P üssü eşittir 60 kere 4'ten 240 Newton olacaktır. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, gelelim 5. soruya. Şekilde X ve Y gezegenlerinin yüzeylerinden 2 ve 0 hızıyla düşey fırlatılan cisimler aynı yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Buna göre gezegenlerin kütleleri oranı nedir? Tabii ki burada şuna dikkat etmek lazım. Buradaki H yüksekliği R'den çok çok küçük olması lazım. Yoksa yer çekimi buralarda farklılaşır. Şekil anlaşılır olsun diye bu şekilde çizilmiştir. Evet, burada zamandan bağımsız hız formülünü kullanabiliriz ya da kinetik enerji potansiyel enerji dönüşümünü yapabiliriz. Kinetik enerji potansiyel enerji dönüşümü zaten zamandan bağımsız hız formülüdür.
Kinetik enerji potansiyel enerji dönüşümünü şöyle yapıyorduk. Ve V hızıyla ya da V0 hızıyla fırlatılan bir cisim H kadar yükseğe çıktığı zaman yukarıda bir kinetik enerjisi yoktur. Aşağıdayken 1 bölü 2 M çarpı V kare yukarı çıktığı zaman MGH potansiyel enerjisine dönüşüyordu. Ve buradan V'yi ya da H'yi yalnız bırakabilirdik. Bize kütleleri sorulduğu için biz G'yi yalnız bırakalım. G'yi yalnız bıraktığımız zaman sağ tarafta G kalır. H'yi bu tarafa attığımızda V kare bölü 2H olacaktır. Asıl önemli olan bizim için bu yerçekimi ivmeleri. Birincisi için yazarsak yerçekimi ivmesini G eşittir 2 V0'ın karesi yani 4 V0'ın karesi bölü 2H. İkincisi için yazarsak G üssü diyelim ona da. O da eşittir V0'ın karesi bölü 2H olacaktır. Aynı yükseklik. Ve bunları taraf tarafa böldüğümüz zaman G bölü G üssü eşittir V0'ın karesi ve 2H'ler sadeleşir. 4 kalır. Ve G dediğimiz şey büyük G, bu gezegenin kütlesi. Tabii bu gezegenin kütlesini bilmiyoruz. Onu soruyor bize. Mx bölü R'nin karesi. Diğerinin yerçekimi ivmesi ise evrensel çekim sabiti My bölü 2R'nin karesi. 4R kare yapacaktır. Ve buradan da G'leri R kareleri sadeleştirirsek sağ tarafta Mx bölü My bölü 4 çıkacaktır. 4'ü de yukarı atarsak 4'ler de sadeleşir şuradan. Mx bölü My 1 çıkacaktır. Yani cevabımız C seçeneği olur. Altıncı soruya bakalım. Dünya etrafında T periyodu ile R yarıçaplı çembersel yörüngede dolanan M kütleli bir uydu bulunduğuna göre dünyanın kütlesi nedir diyor. Yani çok da zor olmasa gerek. Şu dünya, dünyanın kütlesi M ve dikkat edin dünya etrafında T periyotlu ve R yarıçaplı yörüngede. Şu R yarıçaplı yörünge olsun ve bu uydu M kütleli uydu T periyodu ile dolansın. Dünyanın kütlesi. T kare bölü R küp sabitti ama o sabit neye eşitti onu bilmiyoruz. O zaman burada şunu kullanacağız. Bu elemanı merkeze doğru çeken kütle çekim kuvvetidir. Kütle çekim kuvveti merkezcil kuvvet yaratacak. Yani merkezcil kuvvet diye bir şey yok aslında. Merkeze yönelmiş bir kuvvet var. Ona biz merkeze yöneldiği için merkezcil kuvvet diyorduk. Yani G dünyanın kütlesi, uydunun kütlesi bölü R'nin karesi eşittir M V kare bölü R.
R'ler sadeleşir. Şu M'ler de sadeleşir. Bu durumda G, M eşittir. Tabi burada bir de R var, unutmayalım bunu. Eşittir V kare. Peki bu V'yi nasıl bulacağız? Bu arkadaş bir tur attığı zaman aldığı yol 2 pi R yoludur. 2 pi R yolunu V süratiyle T sürede alacak. O halde ben buradan V'yi çekip yerine yazarsam, V dediğimiz şeye dikkat edin, 2 pi R bölü T. 2 pi R bölü T'nin karesini alıyorum. 4 pi kare R kare bölü T'nin karesi olacak. Ve bizden istediği şey dünyanın kütlesi, yani şu kütle. Bu kütleyi yalnız bırakırsak sol tarafta eşittir. 4 pi kare R kare, şu R'yi de kulağından tutup bu tarafa atıyoruz. R'nin küpü bölü G çarpı T'nin karesi olacaktır. Yani cevaplara baktığımız zaman cevap E seçeneği olur. Evet, gelelim 7. soruya. Dünya çevresinde R ve 3R yarıçaplı yörüngelerde iki uydu dolanmaktadır. 2M kütleli uydunun potansiyel enerjisi eksi E ise M kütleli uydunun potansiyel enerjisi nedir? Bunun potansiyel enerjisi nedir? Şimdi potansiyel enerji dediğimiz şey G dünyanın kütlesi çarpı uydunun kütlesi bölü aradaki mesafe. Bu potansiyel enerjiydi ve eksiydi. Çünkü bu bağlı bir sistemdi. Bu kütle dünya çevresinde dolanıyor. Bağlı sistemlerde potansiyel enerji eksidir, borçludur. Konu anlatım videosunda ayrıntılı inceledim. Ve 2M kütleli uydunun potansiyel enerjisi eksi E kadarmış. Eksi E eşittir eksi G M uydunun kütlesi 2M bölü mesafe. Diğerininkini bilmiyoruz. Soru işareti diyelim. Eşittir eksi G büyük M küçük m bölü 3R olacaktır. Ve bunları taraf tarafa bölersek, bölelim, eşittir. G sadeleşsin. Büyük M ve küçük M'ler sadeleşsin. R'ler sadeleşsin. Sağ tarafta eksi eksiyi götürdü. Artı kaldı. Sağ tarafta 2 bölü 1 bölü 3. 1 bölü 3'ün 3'ü de yukarı çıkarsa bu eşitlik 6'ya eşit olacak. Yani eksi E üssü bölü soru işareti eşittir 6 ise 6 ile yer değiştirelim bunu. Bu durumda soru işareti dediğimiz şey eksi E bölü 6 olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olur. Evet, gelelim 8. soruya. M kütleli ve R yarıçaplı dünya yüzeyinde durmakta olan bir roketin kurtulma enerjisi E'dir. Kurtulma enerjisi. Yani artık dünyadan tümüyle onu göndereceğiz.
3M kütleli ve R bölü 2 yarıçaplı bir gezegenin yüzeyinde aynı roketin kurtulma enerjisi kaç E'dir? Şimdi dünya için hesaplamaya çalışırsak. Burası R ve dünyanın kütlesi M. Şu an dünya yüzeyinde duruyor ve bu uydunun küçük m kütleli diyelim. Bu küçük m kütleli uydunun potansiyel enerjisi U eşittir eksi G büyük M küçük m bölü R olacaktır. Kinetik enerjisi yok. Bunu kurtarmak için bu kadar borçlu bu. Eksi potansiyel enerjisi var. Artı bu kadar enerjiyi yüklersek buna sonsuza göndeririz. Ve sonsuza gittikten sonra artık şu alt taraftaki R değeri 0 olduğu için burası, pardon sonsuz olduğu için burası 0 olur. Ve sonsuza gittiği zaman orada dursa da fark etmez. Kinetik enerjisi de olmasın. Yani toplam enerjisini sıfırlayan enerjiye biz kurtulma enerjisi diyorduk. Yani kurtulma enerjisi E eşittir G büyük M küçük m bölü R olacaktır. Yani bunun pozitifi. Peki diğer gezegen için yazarsak E üssü eşittir G evrensel çekim sabiti kütle 3M, uydumuz yine aynı uydu, bölü R bölü 2. 2'yi de yukarı atalım. Bu durumda sadeleştirme yaptığımız zaman şunlar sadeleşsin ve E bölü E üssü eşittir 1 bölü 6 yapacak. Bizden E üssü nedir diye soruyor. Şu E üssüyü bu tarafa atarsak, 6'yı da diğer tarafa atarsak E üssü eşittir 6E olacaktır. Yani o gezegenden kurtarmak daha zordur. Yarıçap daha büyük, pardon yarıçap daha küçük ve kütle daha büyük. Yani cevabımız D seçeneği olur. Evet, gelelim 9. soruya. Kütlesi M, yarıçapı R olan bir gezegen. Bu gezegenin yarıçapı R kadarmış. Merkezinden 2R uzaklıktaki M kütleli bir uydu V hızıyla çembersel hareket yapmaktadır. Uydunun bağlanma enerjisi aşağıdakilerden hangisidir? Bağlanma enerjisini bulurken de yapacağımız şey şuydu. Bu uydunun bir kinetik enerjisi var, aynı zamanda bir de potansiyel enerjisi var. Bu ikisinin toplamı da bu uydunun enerjisini verecektir. Ve biz bu uydunun enerjisi eksi çıkacak. Bu eksi kadar pozitif bir artı enerji verirsek onu oradan kurtarabiliriz. İşte bunun artılısı, sonucun artılısı bağlanma enerjisiydi. Ve kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı v kare artı, buraya eksi diyelim çünkü potansiyel enerji eksi g m bölü mesafede 2r. Bu kadarlık bir enerjisi var.
Peki bunu GM bölü R cinsinden nasıl yazabiliriz? Tabi şurada bir de M vardı. Onu unutmamak lazım. 1 bölü 2 MV kare nedir? Bu elemanı yer kendisine doğru çekiyor. Yani G büyük M küçük m bölü 2R'nin karesi 4R kare kuvvetiyle çekiyor ve bu da merkezcil kuvvet yaratıyordu. M V kare bölü R. Ve buradan şu R'leri sadeleştirirsek 1 bölü 2 MV kare yerine ne yazabiliriz? Dikkat edin şurada. 1 bölü 2 MV kare yerine G büyük M küçük m bölü 4R yazabilirim. Eksi G büyük M küçük m bölü 2R. Şunu 2 ile genişletirsek ve toplarsak 2 burada 1 burada eksi G büyük M küçük m bölü 4R olacaktır. Bunun enerjisi. İşte bunu artılayan enerjiye bağlanma enerjisi diyoruz. Yani cevabımız baktığımız zaman C seçeneğinde. Evet, gelelim bir diğer soruya. 10. soruya toplam 11 soru vardı. Son 2 soru. M kütleli dünya etrafında R yarıçaplı yörüngede dolanan M kütleli bir uydunun kinetik enerjisi E'dir. Aynı uydu 2R yarıçaplı yörüngeye geçirilirse kinetik enerjisi nasıl değişir? Şimdi kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare ile bulunuyordu ve bu uydu dolanırken dünya bunu çekecek. Dünya bunu G büyük M küçük m bölü R kare ile çekiyor ve bu da merkezcil kuvvet yaratıyordu. M V kare bölü R. Ve biz buradan R'leri sadeleştirirsek M V kare yerine G büyük M küçük m bölü R yazarız. Yani bu uydunun burada dolanırken kinetik enerjisi G büyük M küçük m bölü R idi. Ve 2R yarıçaplı yörüngede dolandığı zaman kinetik enerjisi E üssü diyelim. G büyük M küçük m bölü 2R olacaktır. Ve şurası E olduğu için sonuç E bölü 2 olur. Yani E kadarken E bölü 2'ye düştü. Yani E bölü 2 kadar azaldı. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, gelelim son soruya. Son soruya geldikçe mutlu oluyorum gibi. Bir gezegen şekilde görüldüğü gibi güneş etrafında elips yörünge üzerinde hareket etmektedir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Güneşe en yakın olduğu konumda gezegenin kinetik enerjisi en küçük olur. En yakın olduğu konumda aman yanmayayım diye buradan uzaklaşacak. Tabii öyle değil ama aklınıza kalsın diye öyle söyleyebilirsiniz. Açısal momentum korunacak. MVR korunacaktır. Açısal momentumun korunmasının sebebi de Dünya ile Güneş'in birbirlerine uyguladığı kuvvetin ikisinin kütle merkezine göre tork oluşturmaması. Yani Güneş'in merkezine değil de ikisinin kütle merkezi Güneş'le bu gezegenin arasında bir yerdedir. Bu tork oluşturmadığı için açısal momentum korunuyor.
Güneşe en yakın olduğu yerde, yani R yarıçapı küçük olduğu yerde hızı en büyük olacaktır. Kinetik enerji de 1 bölü 2 mv kare olduğu için kinetik enerjisi de en büyük olur. Bu yanlıştır. Bize yanlışı soruyor. 2. Güneşe en uzak olduğu konumda gezegenin potansiyel enerjisi en küçük olur. Güneşe en uzak olduğu konumda yavaş hareket edecek. Serin serin hareket ediyor. Kinetik enerjisi azalıyor. Bu durumda potansiyel enerjisi artacak. Yani bu da yanlıştır. 3. Yörünge boyunca gezegenin toplam enerjisi değişmez. Evet, doğrudur. Toplam enerjisini değiştirecek hiçbir etken yok burada. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.